Başbakanı ve Cumhurbaşkanı'nın bilgisi dahilinde İmralı'da sürdürdüğü diyalogla esasında devletin de Sayın Öcalan'ın baş müzakereci pozisyonunu kabul ettiğini gösterir.
Haberlerin aslı yoktur. Gerçekle de bağdaşmaz. Hani resmi müzakereciydi vesaire gitti gibi böyle bir şey söz konusu değil.
Baş müzakereci mi değil mi tartışmaları devam ederken şimdi de Abdullah Öcalan için tartışma yaratacak bir istek geldi.
Hani resmi müzakereciydi vesaire gitti gibi böyle bir şey söz konusu değil.
Kobani protestoları ve Bingöl'de iki polisin şehit edilmesi çözüm süreci devam ediyor mu tartışmalarını yeniden gün yüzüne çıkardı. Hükümet çözüm süreci devam ediyor derken Abdullah Öcalan da hükümeti doğrularcasına anında diyalog çağrısında bulundu.
Diyalogla, birbirini anlamakla çözemeyeceğimiz hiçbir sorunumuz yoktur diye düşünüyoruz.
Öcalan'ın işte bu açıklamaları sonrasında HDP, Abdullah Öcalan'ın hükümet tarafından baş müzakereci olarak kabul edildiğini açıkladı.
Başbakanı ve Cumhurbaşkanı'nın bilgisi dahilinde İmralı'da sürdürdüğü diyalogla esasında devletin de Sayın Öcalan'ın baş müzakereci pozisyonunu kabul ettiğini gösterir. Sayın Öcalan'ın Kürtler açısından baş müzakereci olduğu tartışması bizim açımızdan olmayan bir tartışmadır. Biz zaten böyle görüyoruz.
Hükümet tarafından baş müzakereci iddiasına yalanlama gelse de HDP baş müzakereci çıkışlarının resmiyet kazanması için atağa geçti ve bu kez Öcalan'a sekreterya isteğinde bulundu.
Öne sürdüğümüz üç temel talep var. Bir, İmralı'da Sayın Öcalan'a sekreterya tahsisidir.
Sekreterya isteği kabul edilecek mi yoksa hükümet kanadında geri mi dönecek bilinmez ama HDP'nin peş peşe yaptığı açıklamalar kafalarda soru işareti bıraktı.
Son noktayı koyacak imkanlar vardır.